Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, konumuz nedir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra size Game of Thrones hakkında video çekeceğimi söylemiştim ve bugün karşınızda belli başlı sorular ile beraberim arkadaşlar. Ee, Game of Thrones'ta başımıza neler gelecek? Şu andan itibaren yanımda bir video oynamaya başlayacak. Ee, ben de onunla birlikte gitmeye çalışacağım ama zaman aksaklıkları olabilir, arada kaynayabilir, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki Game of Thrones'un altıncı sezonu bittikten sonra Ee, nasıl diyeyim, bize bazı sorular hakkında bilgiler verdiler. Bizi aydınlattılar. Ee, salt bir dizi izleyicisiyseniz eğer bazılarının cevabını anlamamış olabilirsiniz. Kitapları da okumanız gerekiyordu. Ee, şimdi Game of Thrones'ta biliyorsunuz şeylere cevap verdiler sorular ama bazı soruların çıkmasına da neden oldular. Ee, <laughs> hani bu bir kaderin cilvesi olsa gerek diyeyim. Ee, bazı soruların da ortaya çıkmasına sebep sebebiyet verdiler. Şimdi e, bunlardan bunları söylemeden önce video altıncı sezonu izlemediyseniz aşırı derecede spoil, yanında oynayan videoda da dahil bir sürü e, sıkıntı çıkaracak şeyler içermektedir sizlere. Şimdi birinci soru, Arya nereye gidiyor arkadaşlar? Biliyorsunuz Arya eğitimini tamamladı ve e, birçok şey yapabiliyor hale geldi. Arya e, şeyleri Nehirova'dakileri katletti biliyorsunuz. Bütün aileyi öldürdü. E, ve bunları artık e, tatlı mıdır, kek midir nedir onun içine soktu. Peder Bey'e yedirdi. E, Arya şimdi ne yapacak? E, e, daha güneye gidip hedeflerini birbirine avlamaya mı devam edecek, yoksa kuzeye gelecek ve e, Jon'a Sansa'ya mı katılacak? Ya da biliyorsunuz Arya kitap okuyanlar, Arya kitapta kurdunu buluyor. E, kurduyla karşılaşıyor biliyorsunuz. Onun da bir kurdu vardı. Stark çocukları olduğu yerde. Bence Arya devam edecek arkadaşlar. İkinci soru, Cersei e, taht hakkı ne olacak? Biliyorsunuz Cersei'nin çocukları e, ensest ilişkiden dolayı da olsa öldüler. E, ne kadar ensest de olsalar e, Baratheon diye geçiyorlar. Son Baratheon çocuklarıydı. Bunlar öldükten sonra e, Baratheon ailesinden kimse kalmamış oldu. E, erkek Robert'ın kardeşi e, Kızıl Kadın yüzünden öldürüldü ve e, Stannis de biliyorsunuz bizim ablamız var, şövalye. E, onun tarafından kafası kopartılarak öldürdü. Bir de Robert'ın küçük oğlu var, Piçoğlu var. E, o da zaten biliyorsunuz ikinci sezonda yine ortadan kaybolmuştu. E, Stannis'in yardımcısı göndermişti onu da dışarıya. E, bakalım ne olacak bilmiyorum ben de. Cersei'nin taht hakkı devam ediyor biliyorsunuz ki. E, o da bir yere varacak. Lannister'ların borcu var arkadaşlar bir de başımızda. E, Lannister'ların borçları diye şu an videoda gördünüz. E, Lannister'ların borçları arkadaşlar burada ne olur bilmiyorum. Lannister'ların büyük bir ailesi var. Büyük bir orduya sahipler. E, Len, şeyin Cersei'nin salaklığı yüzünden bütün çocuklar öldü ve e, bizim gönüllerin fedaisi arkadaşlar, biliyorsunuz ki ona sinir olmaya başladı. E, kral katili. Lannister'ların hiçbir dostu kalmadı hemen hemen neredeyse. E, kendilerine yeni müttefikler bulmak zorundalar. E, şeyler, Trieller katliamdan dolayı öldü. Zaten Dorne'lar deseniz büyük bir savaş açmış vaziyette onlara. E, kuzeyde şeyler kaybetti zaten. <laughs> Bolton'lar kaybetti ve kuzeydeki şu an adamlar da e, Jon Snow'un önderliğinde birleşmiş durumda. Ve ben bu yüzden onlara yardımcı olacaklarını zannetmiyorum. E, babasını öldüren bizim şövalyemiz zaten, ufaklığımız. O da ejderhaların annesine yanaşmış vaziyette. E, ondan da bir yardım geleceğini düşünmüyorum. Yani öyle olacak. Bakalım Lannister'lar ne olacak? Diğer bir soru, Jaime'nin seçimi ne olacak arkadaşlar? Ee, Jaime'yi bilemiyoruz. Jaime şu anda biliyor, e, kitapta biliyorsunuz Cersei arkadaşlar e, bir kardeş tarafından öldürüleceği biliniyor. E, Jaime artık Jaime mi olur, diğeri mi olur bilmiyorum. E, ama ya Tyrion tarafından ya da Jaime tarafından öldürülecek ve Jaime, ben bunun Jaime olacağını düşünüyorum. E, neler yapar artık Jaime iyice soğumuş vaziyette Cersei'den, bunu da biliyoruz. Ve kitapta Cersei'nin de Jaime ayrı kaldığı için yataktan birçok erkekle de beraber olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Ee, onun, ondan sonra Sansa'nın seçimi nasıl olacak? Biliyorsunuz kuzeye geldiğinde bizim e, Littlefinger'ın bazı hayallerini suya düşürdü. E, Kuzey'in koruculuğunu şeye devretti. Jon'a devretti falan. Sen bir Stark'sın vesaire vesaire dedi. E, ben Sansa'dan Littlefinger'a son bir darbe bekliyorum işinin sonunda. Hani bunun olacağını düşünüyorum. Artık ne zaman vurur darbeyi Sansa bilmiyorum ama. Ee, ben ama ben yani kesinlikle bir darbe geleceğini düşünüyorum Sansa'dan. Onun dışında Jon Snow'la arasında birkaç çatışma olabilir. Littlefinger'ın aralarında birkaç konuşma bekliyorum. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ee, onun dışında bir de Sansa, Sansa ile Littlefinger, Littlefinger biliyorsunuz hayali büyük tahta geçmek, başa geçmek. Bunu ne kadar başarabilir orası muamma ama e, dediğim gibi Sansa'dan Littlefinger'a bir darbe bekliyorum ben. Bu gidişat içinde olacaksa, yani bu sezon içinde olacağına eminim bunun. Ee, bunun dışında e, Lady Stoneheart problemimiz var bir de biliyorsunuz. Lady Stoneheart e, kitapta bulunan bir karakter ama dizide gelmedi ve ben bundan sonra geleceğini zannetmiyorum çünkü onun özelliklerini Sansa'ya, ama Sansa dedim, küçük kardeşine yüklemiş vaziyetteler. Ee, bizim Arya biliyorsunuz kesiyor, biçiyor ve e, şey Özgür Kardeşler var. Özgür Kardeşlerin de Sansa'nın, ama Sansa dedim yine, Arya'nın ordusu olacağını biliyoruz ve bizim e, Köpek var biliyorsunuz, o da geri döndü. O da ona katılır diye düşünüyorum ama onu da öldürecek. O da planlar arasında ve Brienne ve Tormund var, bizim Kuzeyli Asimiz. Ee, ikisinin evliliği de bir muamma. Birkaç e, fan, fan kitlesinin ortaya attığı teori çığ gibi büyüdü ve bunların evleneceğini düşünüyoruz. Çünkü e, kitapta arkadaşlar Jon Snow bir kuzeyiyle bir şeyin, vahşinin, vahşi değil. Neyse, vahşinin arkadaşlar evlenmesine izin verdiğini biliyoruz. Ben bunların ikisi olacağını düşünüyorum. Ben de o teoriye katılanlar arasındayım. Çünkü e, böyle olursa efsanevi savaşçılar ortaya çıkacaktır ikisinin çocukları arasından. E, umarım gerçek olur. Diğer bir soru ise Melisandre ne olacak? Melisandre'nin nereye gidiyor? Melisandre ne oldu? Melisandre'nin arkadaşlar ben filmin sonunda çok önemli bir rol üstleneceğini düşünüyorum. Çünkü kitap bu yönde gidiyor. Ee, Özgür Kardeşlere katılabilir teorisi de var ama Özgür Kardeşlerin Arya'nın askerleri olacağını biliyoruz. O yüzden buna ihtimal pek vermiyorum ben. Ee, onun dışında diğer bir soru, Gece Kralı yani Akyüreyenlerin lideri duvarı aşabilecek mi? Duvarı aşabileceğin konusunda ben eminim çünkü Bran'in kolunu tutmuştu ve amcası Bran'le konuşurken duvar, duvarın sadece buzdan değil onu yüksek büyülerin koruduğundan bahsediyordu. Ama geçerken kolundaki izi kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz mağarada saklanırken Bran'in kolundaki iz sayesinde içeri girmiş ve herkesi öldürebilmişlerdi. Ee, bundan yani o şekilde olmuştu. Ben yine aynı şekilde geçeceklerini düşünüyorum. Diğer bir soru, Jon Snow'un babası kim? Jon Snow'un babası büyük bir soru işareti oluşturmuştu herkeste. Ama işin sonunda bunu bize çözdüler. Ee, ben aslında öyle düşünüyorum. Babasının e, eski Targaryen lideri, kralı olan da bizim Stark ailesinden güzel kızımız. Ee, ikisinin çocuğu olduğunu düşünüyorum. Lyanna aslında e, Robert'ın da eşi arkadaşlar. Yani ben öyle düşünüyorum. Robert, Robert'a söylememesi gerektiğini, çünkü öldüreceğini düşünüyor çocuğunu. Ee, bizim koca yürekli de, koca yürekli Ned Stark'ımız da onu piç olarak kabul etmişti ve piçi olarak ilan etmişti. Bu da onun hayatını kurtarmıştı ama Jon Snow'un artık e, en köklü iki ailenin çocuğu olduğunu biliyoruz. Çünkü, ve kitabın adı da Buz ve Ateş'in Şarkısı. Taht Oyunları değil, Taht Oyunları biliyorsunuz ilk kitabın, sadece ilk kitabın ismiydi. Ve ben Gece Savaşı'nda Buz ve Ateş'in ikisinin birlikte orada olacağını düşünüyorum. Ee, yani orada göreceğimizi düşünüyorum. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.